Şimdi gizli sığınağımızda vakit geçiriyoruz. O zaman hemen açalım. Bu arada açarken siz üç saniyenizi ayırıp like atıp abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu arada aklımda şöyle bir şey geçti. Ben Fenerbahçeliyim. Siz de takımlarınızı yorumlara yazın. Fenerbahçeli olanlar like atsın. Galatasaraylı olanlar abone olsun. Beşiktaşlı olanlar da paylaşsın başka birine. O zaman hemen başlayalım. Şöyle bu arada arkadaşlar ben bu arada ben demiştim ya, işte iki kere demek istedim. Bu arada ben eskiden Fenerbahçeli değildi, Galatasaraylıydım. Ama sonra Fenerbahçeli olmak istedim, oldum işte. Arkadaşlar ben ışıkları açtım ve ben birkaç stickerlar ekledim şöyle. Şöyle. Şuraya falan filan. Fistan. İşte hemen kapatıyoruz yukarıyı. Ben kapatıp geliyorum. Arkadaşlar ben tavanı kapattım görmüş olduğunuz gibi. İşte. Yakalandık. Evet ben o ben kim geldiyse de atlattım. Kimin geldiğini söylemeyeceğim. İşte. Yorumları burada ne ne yapmak iste burada bir şey yapacağım. Başka şeyler. Ne yapmak istediğimi söyleyin. Nasıl video çekeceğimi söyleyin mesela. Bir video fikriniz varsa. Bu arada şöyle ışıkları alayım da şuradan siz rahat görün. Hatırlarsanız önceki videoda şurada siyah bir araba vardı, kaybolmuş. Değil mi? Hatırlarsanız önceki gizli sığınak videosunda bakın orada siyah araba vardı. Bakın şunlar değil. Es, videodan bakın. Hani bu, bu arabalar değil. Şurada siyah bir Batman arabası vardı. Kaybolmuş. Neyse. Biz bir... Ben bu arada ne oynayacağım, nasıl vakit geçireceğimizi söylemedim. Tabii ki araba oynayacağız. En sevdiğim oyunlardan biri. De ben burada çok sıkışıyorum ya.
Arkadaşlar bir de artık ben yüz bin abone beklemeyeceğim. Direkt yüzümü gösteriyorum. Hazırsanız dendere dendere denen. Evet, yüzüm geliyor. Yüzüm geliyor. Yüzüm geliyor. Yüzüm işte bu. İşte yüzüm bu. Bakın yüzüm bu. Hemen göremiyorsanız da ben şöyle şey getireyim. Bakın yüzüm. Yüzüm böyle. Neyse biz konumuza geçelim. Oh. Arkadaşlar vallahi çok daralıyorum ya. Ben şu tavanı açıp yapsam olur mu? Bir sakıncası varsa. Vallahi ben tavanı açıp yapacağım. Arkadaşlar bir açtım. Kardeşim benden görmüş. Kendi yatağının altına girmiş. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir hamak kurmuş. Bakın yaklaştırıyorum. İçinde de bir tane bebeğini koymuş. Hmm, Benden görmüş. Neyse biz konumuza dönelim. Neyse. Çok daraldım. Vallahi çok daraldım. Sakın siz böyle dar dar şeyler yap, yapmayın yaparsanız da. Yani vallahi çok daraldım. Tavsiye etmem. Şu ışık ışık var yani. Açtım yukarıyı. O zaman hemen kapatayım şunları. Şunları kapatayım. Bu arada ben şuraya başka beyaz bir şey almıştım. Işık almıştım. O nerede bilmiyorum, kaybolmuş. Nerelere gittiyse gitmiş. Neyse ben de hala bunları kullanıyorum. Evet, araba oynuyoruz. Bu arada işte bu arada dedim, canım istedi. <laughs> Canım istedi. Canım istedi. Bana abone olan birine şu şu arabalardan birini daha açacağım. Tabii ki de şu arabayı vereceğim. Bana abone, abone olan birine. O yüzden abone olun. İşte ne oynayacağız? Şunlarla şöyle yapacağız. Şu en hızlı araba şu. İkincisi de şu. Ama o siyah araba kaybolmasaydı oydu da. Şimdi bir şunları yarıştıracağım. Bakalım en hızlısı hangisiymiş. Benim bildiğim turuncu. Yeşil de dış görünüşte de bayağı iyi ama yine turuncu daha iyi. Dış görünüşte de. Bu arada çöpümüz burada. Arkadaşlar size soru. Şuradaki uzay şeyleri var ya. Biz hangisinde yaşıyoruz? İçimden geldi sormak için. Yorumlara cevabınızı yazın. on saniye bekliyorum.
Evet, on saniye geçti. Tabii ki biz burada yaşıyoruz. Bundan kolay bir soru olamaz. İşte yarıştıralım da. Abi şu turuncunun güzelliğine bakın be. Şunun güzelliğine bakın. Vallahi çok seviyorum bunu. Hemen yarıştırıyoruz. Lan. Ne oldu az önce göremedim de. Bir bakayım yine. Ben bu arada şu şeyi şurada tutmak istiyorum. Siz rahatça görün. Bakın şurada, şurada tutuyorum. Yani bakın. Bakın burada. Oo, yeşil daha hızlıymış lan. Şimdi bir daha deniyoruz. üç olan kazanacak. Şu anda yeşil bir. Yeşil bir. Hangisi daha önde? Turuncu daha önde. Evet, şu anda bir bir durumlar. Hemen so son iki tane kaldı ya da dört tane kaldı ya da üç tane kaldı tur, bilmiyorum. Oo, turuncu yine daha önde. iki bir. Turuncu hala önde. Hem burada önde hem de kendisi önde. Bakın bakın. Şu anda şu ışığa bakıyor. Neyse. Siz de ekrana bakıyorsunuz. Hadi. Yarış başlasın. Bir, iki, üç. Oo, yeşile bak sen. iki iki. Bunu, bunu kazanan kazanır. Allah. Yeşili atamadım ya. Vallahi bu ne ya? Yeşili atamadım. Bakın arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Hangisi daha yakın? Siz karar vereceksiniz. Hangisi daha uzağa gitmiştir? Siz karar verin. Yorumlara cevabınızı da yazın. Evet, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Cerenimo.